Köyden getirdiğim kaymağı biraz yoğurtla karıştırdım. Ve şöyle yoğurt kabına koydum. Mikserle çırpıp ne kadar tereyağı çıkacak ya da çıkmayacak, tereyağı olup olmayacağını birlikte göreceğiz. Bismillah diyerek başlıyorum. Burada yapıyorum ki sıçrarsa musluğun içinde başka yerlere batırmak istemediğim için. Aslında böyle dursa vallahi süper oldu. Kaymaz mı acaba? Hiç kolum da yorulmaz böyle kendi kendine. Kayarsa da her tarafı batar. Bak kendiliğinden oluşturuldu. Ben oturdu buraya. Ben elimle yapacaktım kesip soğanı öyle. Allah yardım edecek oldum. Ediyor işte. Bak işimi kolaylaştırıyor. Akşam yapacaktım. Fırsat olmadı. Saat gece 12'de bitti işlerim. Bugün de amcamlar geldi. Onlarla oturdum. Az önce de Miskafe'ye çiçekleri ekmeye gitti. Geldikten sonra dedim yağ yapalım bakalım, deneyelim. Ve birden mikserim böyle kendiliğinden kovanın üstüne koyarken oturdu. Benim de işim o kadar kolaylaştırdı ki hiç sormayın. Ben sadece telefon tutuyorum. Köy kaymağından bakalım olacak mı tereyağı. Deniyoruz. Eskiden yayıkla döverdik. Rahmetli kayınvalidem yapardı. Yayık vardı böyle tahta. Hatta duruyor mu acaba köyde o, ne oldu bilmem. Yapardık tereyağlı yemek için kahvaltılara. Evet, 15-20 dakika oldu. Herhalde yağ olmaya başladı. Ya olacak ya olacak ya da olmayacak. Kenarlarda sanki toplanmaya başladı gibi geliyor bana ama deneyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Başladık bu işe. Oldu oldu. Bayağı bir sararmış galiba bak. Köpürdü acaba bunlar yağ oluyor mu? Bak başlamış. Evet. Olmayacak dedim neredeyse artık. Ne pes edecektim dedim, mikserim bozulacak böyle. Ama başlamış. Şimdi bunu kutlamak için ben bir Türk kahvesi yaparım.
Eşimi Cennet Kafe'ye kahve içmeye çıkarırım. Eşimin de rahatını kaçırırım. Tereyağı kutlaması. Evet, tereyağım başladı olmaya. Bunun sevincine ben şimdi ne yapıyorum? Kahve yapıyorum. Eşime güzel bir sürpriz. Hiç sevmediği bir sürpriz. Kahveyi sevmez. Tam şimdi keyif yapıyor. Televizyonun karşısında acı gerçekle biraz sonra karşılaşacak. Kahveyle pek işi yok. Şu anda keyif de yapıyor. Bakalım nasıl olacak bu iş. Ben bir taraftan yağımı yapıyorum. Bir taraftan da şöyle kahvemizi de yaparız. Niye olmasın? Hepsi olur. Bak. Mikserim benim adıma yapıyor kahveyi. Kahveyi diyorum. Tereyağını. Ben de şöyle güzel bir Türk kahvesini eşimle içmek hakkım değil mi? Tabii ki hakkım. Bugün enerjim biraz düşüktü ama şu an iyi. Açıldım. Dün çok yorulmuşum. Bayağı bir kötüydüm bugün. Hiçbir iş yapmadık. Biz evi süpürdüm hemen, tamam. Tozları aldım. Yengemlerle oturdum, amcamlarla. Akşamüstü biraz kendime gelince Nescafe'ye gittim. Nescafe'de şöyle şekerimi de ölçerek koyayım. Çiçeklerimi ektim. Güzel fikir bak. Ya orada ola dursun. Ben burada kahvemi yapıyorum. Bugün yemek işim yoktu. Dünden var. Yarın Allah kerim artık ne yapacağız bakalım. Düşünmedim de aklımda da yok. Sabah ola ayrola. Buraya kaşığı koyalım mı? Yoksa şöyle arasında tutup hemen makineye koyalım. Kalmasın şöyle. Sevmem. Dağınıklığı hiç sevmem.
Bugün amcamlarla içtik. En son oğlumla da Nescafe içtim. Nescafe'nin içini çekemedim. Müşteriler vardı. Hemen dış tarafı çektim. Ektiğim çiçekleri daha sonra başka bir zaman giderim. Bir bakalım mı tereyağına? Tereyağı nasıl olur ya da nasıl olmaz? Bu bizim için bir deneyim olacak. Evet, şu an gördüğümüz gibi tereyağımız oluyor herhalde. Devam. Mikserim sana kolay gelsin. Ben de şöyle kahveyi de makineye. Her şeyin makinesi olması da güzel bir şey. Bak, kahveyi makine yapıyor. Tereyağını miksere görev verdik. En azından batsa bile buralarını hemen su tutacağım, yıkayacağım. Ama bunu yapmasam merak içinde olacaktım. Olacak mı, olmayacak mı? Bir şey kafaya taktım mı illa yaparım. Olsun veya olmasın. Denemiş oluruz. Niye ayakta dikiliyorum ki? İkisi de kendi yapıyor. Mikser de kendi yapıyor. Makinem de kendi yapıyor. Oh, soluklanalım biraz. Mis'in evinde misler olmaya devam ediyor. Ben mis mis diye paylaşımlarımda Instagram'da, Face'te oradan da takip edebilirsiniz beni Ilknur Doğan diye. Eşim kafe açınca benim bu misimden etkilenerek mis kafe koydu. Mis kafe diyoruz ama kıraathane yani. Hem kafe olarak geçiyor. Kahve. Erkeklerin gittiği kıraathane. Yani öyle normal kafeler gibi değil. Uğur geldi yani bana mislerden. İlk fincan güzel oldu. Bakalım ikinci. Evet, ikinci biraz idare eder.
Evet, kahvelerimiz oldu. Cezveyi yıkayacağız ama şimdi nasıl olacak bu iş? Biraz dinlendirelim mikserimizi. Çok yoruldu. Dinlen bakalım biraz sen. Evet. Yağlar başlamış toplanmaya. Ben şöyle bunu buradan alayım. Şuraya koyalım. Burada beklesin, bir şey olmaz. Buraları hep batmış ama onları yıkarız sonra. Cezveyi yıkayalım. Burada da bak. Yağlarıma bak. Maşallah olacak yallah. İnsanın elinden ne kurtulur. Ben şimdi yeleğimi giyip sırtıma eşime sesleniyorum. Müjdeli haberi veriyorum. Benim için güzel, onun için kötü haber. Cennet kafede kahve içmek. Kahvelerimi alıyorum ve cennetime çıkıyorum. Eşime de sesleniyorum. Canım, ben kahve yaptım. <laughs> Kahve yaptım. Cennet kafede seni bekliyorum. Müjdeli haberi aldı eşim. Hemen gelebilirsin. Çekim hemen götürene kadar çekmeyeceğim. Biraz daha hava serin. Eşim şimdi mıgırdanacak biraz. Rahatını kaçırdım onun. Ne güzel yatmış televizyon karşısına. Seyrediyor, seyrediyor programlarını. Ne seyrederse. Köpüklü kahve hangisiydi daha fazla? Bunun üstünde de gitmiş biraz. Her şeyin en iyisini onlara veririm. Yemeği, her şey. Ama kahvede kendim iyi içmek isterim. Kahveci, çaycı olduğum için. Eşim de pek sevmiyor ya köpüğü falan. Onun için bakıyorum köpüklü olan bana gelsin. Eşim ki zoraki içiyor zaten. İstekli bir içici değil. Mecburiyetten. Artık kıramamak. Evet, biz eşimle kahvelerimizi içmeye başlıyoruz. Burada kapatıyorum videoyu. Ya videomda devam edeceğim çekmeye. Evet, kahvelerimizi içtik. Ben mutfağa, tereyağımın başına. Bakalım Allah'ın izniyle yapacağız bir şeyler.
Eşim benden önce gitti odasına, televizyonu açtı. Kahveyi batır belasına çıktı benimle içmeye. Fincanlarımı durulayıp tereyağıma bakıyorum. Böyle bakınca sanki oldu gibi biraz, baksana. Bence biraz olmuş. Biraz daha yaptık mı tamamdır tereyağı. Kahvelerimizi içtik. Tereyağın başına geldim yine. Gördüğünüz gibi bayağı bir köpürdü. Tereyağı birikmeye başladı herhalde. Sizlerle birlikte bir tereyağı yaptık bu gece. Olursa tabii, daha şimdi oldu demeyelim. Tereyağını görmedik daha. Bir yarım saat 40 dakika oldu yalnız. Mikser hep böyle çalışıyor. Tekrar bakıyorum. Buraya kabı getirdim. Böyle bakınca sanki yağ oldu. Şimdi göreceğiz bakalım. Böyle koyalım. Bunu da alalım. Burası da karanlık. Bakacağım şimdi. Bizim rahmetli kayınvalidemin yaptığı gibi tahta kepçeyi böyle yıkardı. Islatırdı daha doğrusu. Yağı toplamak için. Bizim yağımız da olduysa toplanır. Olmuş vallahi. Gerçekten olmuş. Ben umudu kesmiştim artık. Bak. Becerdik. Bak. Sonra su içinde bu yağı yıkayacağız. Şöyle yağı alalım bakalım. Sizlerle birlikte bu gece tereyağı yaptık. Bir yoğurdun kaymağı hem de, başka değil yani. Bir tencere yoğurttan alınan kaymak. Az mı yağlı sütler, çok mu? Oh maşallah. Becerdik be. Vallahi. Bunu süzsem mi acaba? Böyle toplanmıyor geri kalanlar. Bayağı var burada da. Bunu süzelim bence.
Şimdi mikserdekilerini de ziyan etmek istemiyorum. Burada kapatalım videoyu. Bunları alalım. Daha sonra bunun içine süzelim. Evet, mikseri temizledik. Makineye koyabiliriz. Başlıklarını. Burada da çıkan tereyağımı yıkayacağım ve geri kalanını da süzeceğim. İşimi kolaylaştıracağım. Toplayamadım daha fazla. Şöyle güzelce bir süzelim bakalım. Yağ herhalde üstünde kalır. Bu da ilk deneme. Bunu da bilmiyorum üstünde kalıp kalmayacağını, altına mı gider. Bakacağız, göreceğiz. Hepsini deneyerek öğreniyoruz. Kayınvalidemden gördüm köyde de ben kendim yapmadım. O yapardı rahmetli tereyağı. Şöyle süzgeci buraya alalım. Bu da yayık ayranı oldu şimdi tabii ki. Bak burada da var. Maşallah maşallah. Bir yoğurttan görüyor musun? Nasıl çıktı? Bak. Yaptık be. Kendimi tebrik ediyorum. Bu ayranımız içilebilir. Yayık ayranı. Ve şimdi ben şurada şöyle tereyağımı yıkayacağım. Soğuk su döküp döküp yıkayacağım. Sıcak suyla değil. Şöyle açalım bir taraftan. İşte bakarak da öğreniliyor. Yapmasan da bak göre göre öğrenilen şeyler. Bak, böyle birkaç su yıkayacağız. Bak yağ kalıyor. Yaptık ve helal olsun. Ziyan etmedik kaymağı. Yani köyden süt alanlar bunu yapabilir. Köy sütüyle. Yağlı oluyor çünkü. Ya bak mis gibi tereyağı oldu. Bir kahvaltılıya çok rahat yeter yani. Fazla bile.
İşte tereyağını böyle kayınvalidem yaptığı zaman ekmeğe sürüp tazeyken çayla kahvaltıda yiyebiliyorum. Ama geri kalan böyle alınmış tereyağı ben yemiyorum. Şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım. Çay demleyip bunu bir dilim ekmek sürüp tadacağız bakalım. Kendi yağımızı. Birkaç şey böyle yıkıyoruz. Sapsarı yağ oldu bak. Oh maşallah maşallah. Demek ki birkaç tencere böyle yoğurt kaymağını alsak bayağı bir yağ toplayacağız. Evet, harika. Şu yağ burada ışıktan beyaz duruyor. Sapsarı bir yağ oldu. Nereden çeksem de nasıl göstersem rengini size. Burada ışıktan beyaz duruyor. Toplayıp tabağa şeklini vereceğim yağımın. Daha fazla videoyu uzatmayayım. Bir iki su daha yıkayacağım. Şeklini vereceğim. Evet, mutlu son. Azmin sonu mükafat işte bak. Pes etseydik bu tereyağını görmeyecektik. Olacak mı, olmayacak mı derken gayet de güzel oldu. Masanın üstüne getirdim. Burada yıkamaya devam ediyorum ya. 4 su 5 su oldu. Yıkıyorum şöyle. Suyu berrak olacak. Buraya tabağımı koyacağım. Işıktan böyle duruyor. Sapsarı bir tereyağı oldu. Tereyağımı tabağıma aldım. Az ama olsun yeter. Onun olması önemli. Çok kaymağımız olaydı çok olacaktı. Bir de şöyle güzel güzel şekil verelim tereyağımıza. Sizlerle birlikte tereyağı yaptık bu gece.
Köy sütlerini yapabiliriz yani. Tereyağımızı. Evet. Benim tereyağım oldu. Tereyağım oldu misler gibi. Burada da kendi yaptığım yine köy peynirim var. Yağlandı artık. Şuraya bakın. Yani peynirciden alsanız böyle bir peynir zor bulursunuz. Masanın üstüne dökülsün, sileceğiz, sorun değil. Şuraya bakın, yağ yağ. Mübarek. O kadar güzel olmuş ki bildiğin ekmek üstü peynir olmuş. Harika. Tam bir köy ürünleri. Yağ gibi peynirim, tereyağım. Çayımı da demledim. Bu da bana gece kahvaltısı. Kendi mislerimle. Evet, çayımızı koyduk. Berrak mis gibi çay. Ve şimdi ekmeğimizi yağlıyoruz. Esas en güzel bölüme geldik. Yaptığımız tereyağı. Şöyle daha dolaba girmedi. Evet. Dediğim gibi ben pek tereyağıyla işim yok. Ama böyle taze olduğunda belki yerim. Kaynanam rahmetli yaptığı zaman bir dilim olsa yerdim. Yiyebilirsem yerim. Yoksa mis gibi tereyağı. Yiyemezsem de eşim yer benim bu yağladığım ekmeği. Yalan söyleyecek halim yok. Ben beser yağdan başka yağ yiyemiyorum. Ama bu taze ya, belki yerim. Sevenler için, sevenlere gelsin bu tereyağı sevenlere. Kimler seviyorsa. Bir de şöyle poyumuz var bizim. Ondan da serpelim. Trakya'nın meşhur poyu. Burada da kendi yaptığım peynirim var. O da ayrı bir lezzetli. Şuraya bakın, ekmeğe sürün bunu da yani. Yağ gibi peynir. Misin misleri harika. Bak şöyle peynirden de alalım.
Ve peynirden de sürelim. Aynı yağ gibi sürülüyor da. O kadar güzel olmuş. Misin misleri bak. Peynirime bak. Süper. Hepsinin tarifini verdim. Peynirimi yaparken sizlerle tarifini paylaştım. Tereyağımı da bu gece sizlerle birlikte yaptık. Videosunu çektim. Sütlacımı dün yapmıştım. Sütlacımın da videosunu sizlerle paylaştım. Aynısını uygularsanız çok memnun kalırsınız. Tabi benim çayım. Olmazsa olmaz çayım. Onsuz olmuyor. Çaysız yapamıyorum. Artık bu saatten sonra keyif bana ait. Kendime ayırıyorum bu saatleri. Şöyle ekmeğimizden bir tadalım bakalım. Tereyağlı olan bölümden. Şöyle bir yudum kesiyorum. Ve tereyağlı ekmeğimi tadıyorum. Kendi yaptığım tereyağı. Övüne övüne söylüyorum. Gerçekten harika. Hiç marketten yapılan tereyağa benzemiyor. Şahane olmuş. Yani bu dilim ekmeği ben yiyebilirim. Denedim ucundan keserek tereyağı yiyebileceğim mi diye. Evet, yiyebilirim. Burada da peynirim. Ben burada videomu kapatıyorum. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Bu gece kahvaltısı da birden gelişti. Tereyağı için oldu. Bana da afiyet olsun.